Bismillah. Evet gençler, bu akşam özür dilemekten bahsetmek istiyorum. Özür dilemek zorunda mıyız? Veya neden özür dileriz? Öncelikle hayatımızın bir inişli ve çıkışı olması hasebiyle hayat bizi yormaktadır. Bu esnada insanları yanlış anlayabiliriz. Olayları, gördüğümüz şeyleri, duyduğumuz şeyleri, iletilen şeyleri yanlış yorumlayabiliriz. İşte bu yanlış yorumlama esnasında karşımızdaki kişiye yaptığımız haksızlık bizi özür dilemeye iter. Aslında biz özür dileme üzere yaratılmış bir canlıyız. Dolayısıyla da özür dileyerekten karşıdaki insanın haklı olduğunu, yanlış anladığımızı belirtip bir daha yanlış anlamaya mahal verecek davranışlardan uzak olacağımızı beyan etmektir. Peki bu konuda toplum ne der? Arkadaşlarım bana ne der? İşte nasıl olur? Bir de bunları düşünmememiz gerekiyor. Hata yaptığımız yerdeki insanların yanında özür dilemek daha evla. Mesela bir arkadaş ortamında bir hata yaptık. Arkadaşı rencide ettik. Aynı arkadaş ortamına yakın bir ortamda o arkadaştan özür dilemek daha güzeldir. Hem karşımızdaki insanı onur etmiş oluruz, hem de bir dahaki böyle fevri çıkışlarımızı kontrol etmiş oluruz. Zaten Peygamberimiz de şöyle buyuruyor. Bir kişi karşısındaki insan özür diliyor ve o kişi de bunu özrüne karşılık özrünü kabul etmiyorsa o kişinin yapmış olduğu o günah olarak belirtilen şey özür dilemeyenin hanesine yazılır deniyor. O Freud da şöyle farklı bir şey söylüyor. O yabancı bir kişi yazar. Bir kişi haksız olduğunu bile bile karşıdaki insandan özür diliyorsa, haklı ama özür diliyor karşındakinden. Egomu arkadaşlığına tercih ediyorum demektir. Egomdan kıymetlisin demektir. Dolayısıyla da arkadaşlar özür dileyin, özürsüz kalmayın. Özür dilemek erdemliliktir, insan olmaktır. İnsanlar hata yaparlar. Özür dilememek, özürü ben dilemiyorum demek bir meziyet değildir, maharet değildir. Özür dileyin. Selam ve dua ile.